Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir konu hakkında video çekeceğim. Bu konumuz psikoloji yönetimi. Grafiklerde dönen psikoloji, aldığımız zamanki psikoloji, sattığımız zamanki psikoloji, stop koyduğumuz zamanki psikoloji, almayı düşündüğümüz zamanki psikoloji. Bir varlık tepe noktasını gördüğü zaman ne yapabilir? Tabloya baktığım zaman hepsini teker teker yaşamışız ve şu an kızgınlık evresinden depresyon evresinde olduğumuzu düşünüyorum ve bu depresyon evresinden disbelief yani rahatlama evresine geçeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bunu zaten bu videonun içerisinde yorumladım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki piyasamızda psikoloji yönetimi çok önemli ve yukarı giderken ki psikolojimiz farklı, aşağı düşerken ki psikolojimiz farklı, aldığımız coin yatay giderken bıktırıyorken psikolojimiz farklı. Hatta şöyle teoriler var: ben satarım yükselir, ben alırım düşer gibi teoriler var. Veyahut da stop koyarım patlar yukarı gider. Veyahut da satış emri koyarım, o satış emrimi koyduğum yerden yüzde bir satmadan geri döner, vurur geri döner gibi psikolojiler var. Bunların herkesin düşündüğü psikolojiler ama yanlış düşündüğünüz psikolojiler. Şimdi gelin güzel bir şekilde bir bakalım. Gördüğünüz gibi şurada hope seviyesi var arkadaşlar. Bu hope seviyesi neresi oluyor? Şu nokta oluyor. Gördüğünüz gibi şu nokta oluyor. Ve sonrasında yukarı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burası da optimizm seviyesi oluyor. Ondan sonrasında Belief, Thrill, Europa seviyesi var. Burası Europa seviyesi. Sonrasında Europa seviyesinden buradan aşağı çöktüğümüzde ne oluyor? Complacency oluyor. Yani yukarı zıplama, ölü kedi zıplaması. Burası tamamen bir fake olduğunu düşünüyorum. Özellikle tam şuraya kadar. Şu nokta yok aslına bakarsan. İçeri almaları için bu noktanın oluşması lazımdı. Bu evrede yaşadık. Complacency. Sonrasında arkadaşlar anxiety evresinde yaşıyoruz. Bakın düşüyoruz. Bir milim düşüyoruz şurada. Anxiety evresini yaşıyoruz gördüğünüz gibi. Sonrasında denial evresine geçiyoruz. Ne oluyor yani? Kademeli düşürüyorlar. Her düşüşte bu bir alım fırsatı, bu bir alım fırsatı, her düşüş alım fırsatı demeye başlıyoruz. Denial evresine geliyoruz burada ve sonrasında bir evre daha yaşıyor. Panik evresi. Burası çöküyor. Şurada panik evresini yaşıyoruz. Şu esnada. Ondan sonrasında arkadaşlar ne oluyor? Bu panikten sonra gördüğünüz gibi bakın şurada mouse'un olduğu yerde bir çıkış geliyor. Gördüğünüz gibi tam olarak şu noktada düştükten sonra dibi yapıyor. Sonra bir dip daha yapılıyor. Gördüğünüz gibi onda çizgili grafiğimizde yaptık. Bakın çok güzel bir şekilde analiz ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada dibi yapıyoruz. İlk dibi. Sonrasında bir yükseliş yaşıyoruz. Burada gibi. Sonrasında bir dip daha yapıyoruz. Yeni dibimiz yirmi iki yirmi ikide geliyor.
Bunu zaten konuşmuştuk. Sonrasında ufak bir yükseliş, sonra yatay bir süreç, gördüğünüz gibi şu an depresyon evresindeyiz. Aslına bakarsan bir dip daha yapabiliriz. Yani bu da bizim hangi analizimizi çalıştırıyor? on yedi bin beş yüz ve on altı bin dolar analizimizi çalıştırıyor. Bu yüzden şu an depresyon evresindeyiz. Disbelief evresine geçeceğimizi düşünüyorum yakın zamanda. Bu yüzden üç dört ay içinde bir yükseliş öyle ya da böyle yirmi altı bin sekiz yüzlere geleceğini düşünüyorum. Depresyon evresinde olduğumuz için yatay bir süreç, konsolide süreci izliyoruz. Burada iki tane şık var. Buradan bence eminim güzel bir şekilde analiz ettik birlikte. Anger, kızgınlığı yaşadık. Kızgınız. Şu an depresyonu yaşıyoruz. Çünkü neden? Piyasa yatay gidiyor. Belirsizlik var. Farkındaysanız bakın duygularımızı çok iyi biliyoruz şu an. Kendi içimizdeki duyguları gayet iyi biliyoruz. Geçenlerde yirmi sekizi kırdığımız zaman kızgındık. Nasıl düşer falan filan. Şimdi hiç hareket etmiyor diye depresyona girdik. Niye hareket etmiyor? Artık düşsün. Artık batsın, alsın hacmi yukarı gitsin veyahut da yukarı gitsin. Ne yapacaksa yapsın diyoruz. Bu yüzden her zaman anlatıyorum. Finans ve ekonomi alanı psikoloji yönetiminden geçer. Özellikle yatırım sektörü. Psikolojinizi yönetmeniz lazım. Arkadaki o grafiği yöneten insanın aklını okumanız lazım. Bu sefer çok iyi bir şekilde bu işi getirebilirsiniz. Yakın zamanda bu metrik tablolara baktığımız zaman bir yükselişin gelebileceğini öngörüyorum. Güzel bir şekilde yorumladığımızı düşünüyorum. Değişik bir video konusu oldu. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.